Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da İnşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Var mı bir problem? Harika bir akşamla beraberiz. Evet, ses kalitesi nasıl arkadaşlar? Geliyor, çok güzel. Evet, keyifler nasıl? B T C an, an itibariyle kırk dokuz bin dört yüz civarında seyrediyor. Evet. Keyifler nasıl arkadaşlar? Yazın bakalım. Birazdan incelemelere başlayacağız. Ses kalitesinde umarım bir problem yoktur. Evet. Buradayım. Ee, sizlerden gelen yorumları okuyorum. Teşekkür ederim. Ee, ben de iyiyim arkadaşlar. Allah razı olsun. Evet, sabah bir alım listesi paylaştım. Şaka gibi bir alım listesi oldu. Yani gerçekten e, yani dibin dibini sıyıralım dedik ama sıyıramadık. E, ya biliyorsunuz bu gece kapanışı burada olmazsa bir düşüş beklentim vardı kırk altı bin tarafına. O yüzden sabah saatlerinde alım emirlerini girmiştim. Bir bakayım ne olmuş. Yani hepsi milimetrik döndü ya. Şaka gibi. Ada iki on iki demiştim. Kaçta döndü ada? Ee, ada iki on iki demiştim. iki on dörtten dönmüş ya. Şaka gibi iki on dörtten dönmüş. Dot, polkadot. Ee, ha, bence biraz böyle orta vadeli düşünebiliyorsan bak şu liste güzel liste. Ee, yani ciddi yükselmiş değil bence henüz yani. Onu da söyleyeyim yani. Hani bu benim böyle dibin dibini sıyırmak adına yaptığım bir alım emirleriydi. Milimetrik destekler çizmiştim. Yani tam oralara mesela dot, bak dot'a otuz nokta sıfır bir verdim. Dot kaçtan döndü? otuz nokta sıfır altıdan. Şaka gibi, şaka gibi. Ee, C H Z, C H Z ne yapmış? sıfır kaç demiştik C H Z? iki yüz altmış üç. C H Z nereden dönmüş? sıfır iki yüz yetmiş ikiden dönmüş. E, bir tek ontoloji geldi bu emirler arasında. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bence hala çok geç olmadığını düşünüyorum. Ee, özellikle B T C'nin biraz daha, yani bu hafta için artık B T C'nin biraz yatay gitmesi lazım. Ontoloji geldi. Ya ontoloji benle beraber alım emiri giren varsa şu an ortalama yüzde beş karda, bilgisi olsun. Sabah saatlerinde bu listeyi paylaşmıştım. Yani dot otuz nokta sıfır altı, yani şuna otuz nokta on yaz bari ya. Hani ada iki on üçten dönmüş. İşte C H Z iki altmış altı. Can sağlığı.
Yani bunun hakkında da bir bilgilendirme yapmak istedim. Şu an bir tek ontoloji gelmiş bu alım emirlerinden ama şu an şunlar için de çok geç olduğunu düşünmüyorum ben. Çünkü çünkü şu an sahne B T C'de. B T C kırk dokuz bin üzerinde artık şu kutu ala, ara, üzerinde kırk sekiz bin beş yüz bandına denk geliyor bu alan. kırk sekiz bin beş yüz üzerinde günlük kapatmalar yapması lazım. Ve şuradaki dört saatlikte uyumsuzluklarımız var. Bu dört saatlikteki uyumsuzlukların B T C'de bozulması lazım. Yani sabah videoda da belirttim zaten. kırk altı bin beş yüz bandı, yani kırk altı bin kırk altı bin beş yüz bandı altında artık kapatma istemiyoruz. Kapatma yapmaması lazım şu bant aralığında. Ve artık elli iki bin ile kırk altı bin e, bandı aralığında bir git gel ile altcoin'lere güven gelmesi lazım. Şu an dominans grafiğini konuşacağız. Dominans grafiğini nerelerden red yiyip altcoin'lere para akışının sağlanabileceğini tahmin etmeye çalışacağız. Hangi altcoin'lerde nasıl fırsatlar var bunları değerlendireceğiz. Tabii ki sizler de video like atıp kanala yorum atarak bana destek çıkmayı unutmayın. Videonun açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki var. Muhakkak oraya da bekliyorum. Yani şöyle uyumsuzluklarımız var arkadaşlar dört saatlik R S I'da. Ee, hani bilginiz olsun. Ee, sakın yani özellikle kısa vadeli trade yapanlar yani stop, yakın stop kullansın. Yakın stop. Algo vardı. Algo pozisyonumu ne yaptığını sordunuz. Yani Algo bugün sabah verdiğim destekten de milimetrik olarak döndü. Dün alım yaptığım yerden milimetrik olarak döndü. Alımımı paylaştığım yerden. Yani özellikle altcoin'lerde biz bu dönemde güzel fırsatlar kovalıyoruz. Günün en çok son yirmi dört saatte en çok yükselen coin'lere baktığımız zaman Algo üçüncü sırada arkadaşlar. A X zaten çok uzun zaman önce e, bahsettiğimiz bir coin. Günlükte bir R S I trendimiz vardı. Onda ne durumdayız ona bir bakalım. Günlük R S I'da. Neredeydi o? dört saatlik R S I'da bahsettiğim uyumsuzluk var arkadaşlar. Yani demedi demeyin. Bu uyumsuzluk var dört saatlik R S I'da. Ee, yani ona göre çok şey yapın. E, destekleri sıkı tutun. Günlük R S I'da düşen trendimizi kırdık zaten. Daha önceden şuradan kır-, kırılımı yapmıştık. dört saatlik R S I'da bahsettiğim durumlar var. Günlük R S I'da hareketli ortalamalar bazında baktığımda bütün hareketli ortalamaların üzerindeyiz. E M Ribbon'da Golden Cross çok güzel gerçekleşiyor. Ee, güzel. Yani şu an piyasa yavaş yavaş birkaç güne altcoin'lerin lehine dönecek diye düşünüyorum ben. Şu an çok böyle altcoin'lere para akışı yok. Altcoin'lere fırsat yok ama. Ho Barış hoş geldin ya. Evet.
Yani şu güzel fırsatlar yakaladık. Yani şuradaki alım emirlerinde keşke bu kadar cimri olmasaymışım ben de. Ama olsun, nasip kısmet hayırlısı. Ee, güncel duyuruları Twitter ve Telegram üzerinden yapıyorum. İyiyiz iyiyiz, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ee, şimdi Total, Total iki ve Bitcoin dominansa bir bakalım. Bitcoin dominans yükseliş trendini devam ettiriyor arkadaşlar. Bak şu trend günlük grafikte kırılana kadar bekle. Altcoin'lerde güzel fırsatlar gelir. Ee, yani şunu da yapabilirsin. Ben sabırlı adamım. yüzde on, yüzde on beş zararı göze alıyorum dersen, yani bu grafiği değerlendirip bak şu kırıldığı zaman altcoin'lerdeki yükseliş başlayacak. Yani altcoin'ler ne zaman yükselir sorusunun cevabı şu arkadaşlar. İndirin TradingView'i veya web sitesini açın. dört saatlik B T C dominans yazın. B T C nokta dominans ya da B T C dominans yazdığımı gelir. Şu yükselen trendi çiz abi. Şunun üzerinde bir altında bir hafta kapattığımızda bil ki altcoin'lerde yükseliş, pardon, <laughs> altcoin'lerde yükseliş böyle paldır küldür geliyor. Paldır küldür geliyor. E, teşekkür ederim, iyiyim arkadaşlar. Altcoin'lere bakacağız. E, A X'e bakacağız. Onun dışında e, şeye de bakarız. Ne derler? Shiba. E, yani şöyle baktığımızda U S D T dominansta da önemli bir destek noktasına geldik. üç nokta üç nokta on bir buralar U S D T dominansta daha önce direnç ve destek olarak çalışmış yerler. Evet. Allah'tan soda şeydi. E, bitmişti. Bitmişti. E, hoş geldin Emre Kayhan dostum. Hoş geldin. İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Yani şu an şöyle ben biliyorsunuz şu görüşteydim. Total ve Total iki grafiklerinde yani piyasa buraya kadar düşmüşken, çakılmışken bile, yani kırklara düştüğümüzde, otuz dokuzu gördüğümüzde bile şunu demiştim. Total ve Total ikide fincan kulp formasyonu bekliyorum. Yani şu an gördüğümüz üzere çok güzel bir fincan kulp Total ve Total iki grafiklerinde geliyor. Gelsin. Bizi mutlu eder. Çok iyi. Mesajlarınızı görüyorum ama çok fazla mesaj var. Çok fazla istek var. Hepsine tek tek yetişmem mümkün değil arkadaşlar. Ee, ama bugün bol bol altcoin inceleyeceğiz. Merak etmeyin. E, vaktim var biraz. O yüzden bol bol altcoin inceleriz. Yani şuradaki liste henüz çok yükselmiş olduğunu düşünmüyorum. Ee, hani belki biraz benim benim kadar cimri davranmayıp cömert davrananlar varsa şu an bu, bu sepetten güzel kar etmişlerdir. Yani hepsinden totalde yüzde on falan kar vardır yani büyük ihtimalle.
E, altcoin inceleyeceğiz. Rahat olun arkadaşlar. Şöyle Bitcoin dominansa biraz daha detaylı bakmak istiyorum. Çünkü Bitcoin dominans, yani bak ben şu an hani gerçekten yıl sonu B T C rally yenileyecekse şu olmalı. Bir anda herkes gözünü açıp kapayana kadar şu olmalı. Bitcoin dominans B T C zirveye doğru giderken dominansta devasa bir günlükte W gelmeli. Bu var ya, bu efsane dillere destan olur. Ama bak bu B T C zirveye giderken olmalı. Eğer B T C dibe giderken olursa vay bizim halimize. Ya P S G ben de almıştım, merak ettim ne olmuş. Ya ben otuz dolardan almıştım. Ee, çok baktığımda bir coin değil. Lig devam ediyor çünkü. Ya bu tür coinler biraz daha şampiyonluk durumu vesaire bir şeyler olduğunda, hani böyle tür ihtimaller olduğunda taraftar tokenlar çok ciddi artılabil-, artışı yaşayabiliyor. P S G ne yaptı acaba? Bir bakayım ya. O P S G'de zarardaymışız arkadaşlar. <laughs> yirmi dört dolar. Yani kaç dolar zarardaymışım P S G'de? otuz dolardan. Yani şu otuz dolar güzel bir destekti. Ortalama yüzde on sekiz, yüzde yirmi zarar. Sıkıntı yok. Orta vade, uzun vade pozisyon. yirmiye düşerse biraz daha eklerim. on dolara düşerse biraz daha eklerim. Yani zaten malı mülkü yatırdığımız bir şey değil. P S G, Paris Saint Germain. Ee, o şekilde. A X hakkında bir şey söylemek istiyorum. Bugün Bozok da bahsetmiş bu durumdan. Ee, A X coin'in arkadaşlar şöyle bir durumu var A X'ten. Ya mesela işte hani şundan bahsediyorum. Malı mülkü yatırmamak. Ya ben mesela A X'e biliyorsunuz buralardan biz A X aldık altmışlardan yetmişlerden. Hani tabii ta nerelerden gelmiş coin, biz altmışlarda yetmişlerde anca değerlendirme fırsatı bulduk. Çünkü e, teknik ona müsaade etti. Yani şuralarda çok tekniklik bir şey yoktu. Trade kısa vadeli vardı. O ayrı mevzu. E, vardı. Bekledik mesela yetmişlerden falan aldık. Zararına bak kaç gün beklemişiz yetmişten alan adam. yetmişten alan adam. E, ortalama şöyle baktın en son yetmişi şurada görmüş. yedi Eylül'den işte bir ay yani otuz Eylül'e kadar neredeyse yirmi altı gün zararda bekledik yani. yirmi altı gün yirmi yedi gün zararda bekledik. E sonra ne oldu? Sonra bir vurdu iki x yaptı yani. Bir vurduk yani parayı ikiye katladık. Malı mülkü yatırsam tamam efsane. Ama işte riskimi bölüyorum. Ona biraz ona yatırıyorum. Biraz buna. İşte bir sepet oluşturuyorum. Bir mantık oluşturuyorum. O Kriptoz. Hoş geldin dostum. Müsaitsen hemen canlı yayına seni de alabiliriz. Ee, müsait misin bilmiyorum. Ya A X hakkında şundan bahsedeceğim. Şimdi A X'in güncel şöyle bir destek alanı yüz yirmi dolarlarda, yüz on sekiz dolar hedefimiz vardı. Ee, yüz elli dolar, yüz kırk dolar hedefim benim yoktu şahsen. Ama yüz yirmi dolar hedefim vardı. Ee, dur bakayım. O zaman nasıl yapabiliriz? Şöyle. Oğuz nasıl? Dur, şu A X'i Bir bahsedeyim. Şimdi e, toplam arzın yüzde yirmi beşi, yani toplam arzını burada görüyoruz. Bu toplam arzın yüzde yirmi beşi sadece işlemde. yüzde yirmi beşi işlemde olduğunda, bir talep olduğunda yüz kırk dolara kadar geliyor bu coin. Şöyle düşün. Şu an anında bütün arz açılsa, yüzde yüz açılsa ki yüzde yüz büyük ihtimal bir anda açmazlar ama işte bütün arz aç-, açıldığında daha fazla bir talep olması gerekiyor ki bu coin'e daha fazla bir talep olması gerekiyor ki daha yüksek fiyatlara çıksın. Yani yüzde yirmi beş arzı ol-, açılmış bir coin yüzde yüzlük üzerinden. O yüzden biraz temkinli olmakta fayda var. Ee, şimdi şöyle canlı yayını bitiriyorum. Sonra hemen Telegram grubundan link gönderiyorum. Oğuz'la beraber canlı yayına bağlanıyoruz arkadaşlar. Ee, Telegram grubundan link göndereceğim. Oğuz'la beraber canlı yayında altcoin'lere ve piyasaya bakarız.